Merhaba arkadaşlar. Bugün Edebiyata Yolculuk çalışmamızda Cahit Sıtkı Tarancı'dan bahsedeceğiz. Cahit Sıtkı Tarancı 4 Ekim 1910'da Diyarbakır'da doğmuştur. Galatasaray Lisesi'nden mezun olmuştur. Sümerbank'ta memur olarak çalışmıştır. 1939'da Paris'e gitmiştir. Paris Radyosu'nda Türkçe yayınlar spikerliği yapmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla yurda dönmüştür. Askerliğini yapmış, bir süre İstanbul'da babasına ait iş yerinde çalışmıştır. Ankara'da Anadolu Ajansı'nda çevirmenlik yapmıştır. İlk şiirleri Muhit, Servet-i Fünun ve Uyanış dergilerinde yayınlandı. İlk şiirlerinde hece ölçüsünün alışılmış kalıplarının dışına çıkan biçimiyle dikkat çekmiştir. İlk şiir kitabı Ömrümde Sükut 1933'te yayınlanmıştır. Dönemin en çok okunan şairlerindendir. Bir yandan garip akımından etkilenerek serbest şiiri denemiş, diğer yandan Baudelaire, Verlaine gibi Fransız şairlerinin etkisinde kalmıştır. Ama hiçbir akıma bağlanamayan, uyum ve biçimi gözeten, duygulu, içten, kendine özgü bir şiir geliştirmiştir. Hem yaşam sevincini hem karamsarlığı yansıtan şiirlerinde yalnızlık ve ölüm temaları ağır basar. Şiir ile ilgili görüşlerini dile getiren şu üç değerlendirmesi oldukça meşhurdur. Şiir, ulaşmak istediğim esas mefkuredir. Şekilsizlik içinde güzellik avına çıkanlar kendi kendilerini avutmaktan başka bir şey yapmazlar. Şiirdeki esas rol kelimelerin istifidir. Cahit Sıtkı çeşitli vesilelerle şiirlerinde Fransız edebiyatının yanı sıra Tanpınar ve Dranas etkisi olduğundan bahsetmektedir. Cahit Sıtkı'nın Türk okuru tarafından tanınmasını sağlayan eseri ise 35 Yaş adlı şiiridir. Ölüm temasını vurucu bir üslupla ele almıştır. Şiirlerinde eşya, insan arasında kurduğu ilişki edebiyat incelemelerine konu olmuştur. Hece veznini başarıyla kullanan Tarancı, az sözcükle çok şey söylemek taraftarı olduğunu her fırsatta dile getirmiştir. Ziya Osman Saba ile olan mektuplaşmaları edebiyat tarihimizde oldukça meşhurdur. Sonrası adlı eserinde Fransız şiirine yaptığı çeviriler de vardır. Şiir kitapları Ömrümde Sükut, 35 Yaş, Düşten Güzel, Sonrası, Mektup Ziya'ya Mektuplar. Ölümünden sonra 1957'de Ziya Osman Sabah'a Mektupları şeklinde toparlanmıştır. Hikaye, Cahit Sıtkı'nın hikayeciliği ve hikayeleri.
Ölümünden sonra Selahattin Ömerli derlemiştir. Bütün şiirleri Asım Bezirci tarafından 1983 yılında derlenmiştir. Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Evet, şairimizi ele aldık. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.